Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet kızlar, bugün bence bu oya iğneden de mekikten de çok çok güzel bir oya. Ben bunu tasarladım ama gerçekten modeli çok çok beğendim. Çok hoşuma gitti yani model. Bu modelle siyah yazmanın üzerine renkli ipliklerle yapıyorum. Düz siyah yazmanın üstüne, her türlü çiçekli yazmanın üzerine yapabilirsiniz. Düz yazmaların üzerine de alt çim kısmını kendi renginden koyarak çiçeğin kenarındaki, şimdi oyayı gösterince de anlatacağım. Çiçeğin kenarındaki rengi de düz yazmanın rengi koyarak yapabilirsiniz. Çiçeklerin renkli kenarlarını yazmanın rengi yapabilirsiniz. Bu yazmamın yapımında 21 numara tığ kullanıyorum. 22 numara tığ olsa da çok güzel olur. Zincirli bir oya olduğu için zincirlerinin sıkı çekilmesi lazım. Ortasının yapımında da bakın büyük boy halka kullanacağım. Şu küçük boy halka. Şöyle küçük boy halka kullanmıyorum. Buradan şu büyük boy halkayı kullanacağım yapımında. Şimdi modeli size göstereyim. Hemen yapımına geçelim. Önce motif yapacağız. Daha sonra o motifleri güzel bir şekilde yazmanın kenarına ekleyeceğiz inşallah. Şöyle modelimi alayım ve nasıl göründüğüne bir de siz bakın. Bakın modelimiz bu şekilde. Gerçekten çok çok güzel bir model. Bakın bu modelimiz ütüsüz bir model, ütülü bir model değil. Bu zincirler ütülemeden eğrilir, bükülür diye endişe duymayın. Zincirleri çok sıkı çekerseniz böyle kalıp gibi duruyor. Bir de siz bunu ters tarafından ütülediğinizi düşünün. Kesinlikle bozulacağını zannetmiyorum. Şöyle çeyizlik, hediyelik yaparsanız çok şık ve çok güzel bir model oldu. Bu benim kendi tasarımım. Herhangi bir yerden alıntı bir model değildir. Şimdi hemen şu motifini yapacağız. Daha sonra da arka kısmından inşallah bunu ekleyeceğiz buraya. Şöyle ipimi alıyorum. Pembe ipimi hemen şuradan bir tane de büyük boy halkamızı alıyoruz. Halkamı alayım, şöyle koyayım. İpimi tığıma sabitledim. Sabitledikten sonra şurayı kesip yakarsam benim için daha iyi olacak. Başlamadan önce burayı bırakmamam lazım. Dip kısmını kesiyorum. Uç kısmını da şöyle yakayım ki yaparken elime dolaşmasın.
Buradan halkamı aldım bakın. Halkanın içerisine tığımı batıp hemen bunu tığımı buraya sabitliyorum. Sabitledikten sonra 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çekiyorum. Başını iki kez sarıp bir kere batıyorum ve bunu ikişer ikişer çıkarıyorum. Tekrar iki kere sardım. Halkanın içerisine battım. İkişer ikişer çıkardım. Şimdi buradan 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum ve aynı yere batıyorum. Bir tane buraya yaprağımızı yaptık. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip başını iki kez sarıyorum. Arasına sadece iki tane dolgu yapıyoruz. Tekrar başını iki kez sardım. Çıkardım, 2 2 çıkardım. Tekrar 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip hemen aynı yere battım. Bunu ne yaptık? 2 tane yaptık. Bunun yanına 4 tane daha yapıp toplam 6 tane yapana kadar devam ettirip sizlere döneceğim inşallah. Çiçeğimi toplam 1, 2, 3, 4, 5, 6 yaprak halinde yaptım. Buraya batarak kestim ve arasından yaktım. Bunu düz yazmalara nasıl yapacaksınız onu söylemeyi unuttum. Düz yazmanın rengi diyelim ki mavi mi? İpliğini, tığ battısını mavi kullanacaksınız. Kenarını mavi kullanacaksınız. İçindeki çiçekleri renkli renkli yaparsanız düz yazmalarda çok çok güzel olabilecek bir model. Buradan çiçeğimizin kenarını yapmadan önce ipime iyice gerdiriyorum bakın. Zincirlerim sıkı düşsün ki kenarında kalıp gibi dursun, sağa sola eğilme yapmasın. Şuradan ilk aradan şöyle tığımı batıyorum. Herhangi bir aradan tığımı battım. Battıktan sonra bunu buraya iyice sıkılayacağım. Şöyle sıkı bir şekilde oturtturdum. Buradan bakın çok sıkı zincirler. 1, 2, 3, 4 zincirimi çekiyorum bakın. Şöyle oturtturuyorum. 5 sıkıştırıyorum yani. 5, 6 gevşek zincirler değil kesinlikle. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 tane zincir çektim. Sıradaki aradan tığımı batıyorum hemen buraya, bunu sıkıca aynı şekilde kapatıyorum. Buradan tekrar sıkı sıkı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 zincir olacak. Şuraya 17 mi çektim? Tam hatırlamıyorum. Kenarına 18 zincir olacak. Şuraya 17 mi 18 mi çektim? Gerçekten hatırlamıyorum. Biraz önce çektim ama.
18 zincir olacak. Kapattım, kapattım. Çiçeklerin hepsinin üzerini bu şekilde zincirlerle şöyle kapatıp sizlere dönüyorum. Bakın hepsinin etrafını da 18'er tane sıkı sıkı zincirlerle kapattım. En sonuncuyu da 18 tane zincirimi çektim. Aradan girmiyorum. Bakın şu yaptığım şu kenardaki sık iğnenin üzerinden girerek buradan birleştireceğim. Aradan girince kaba oluyor. Orası ayrılıyor. Orta kısmından batacağım. Şöyle içerisinden çıkarıyorum. Bunu buraya sıkılayıp hemen buradan zincirimi çekerek burayı böyle kesiyorum ve hemen arkasından yakıyorum. Bakın kalıp gibi oldu. Zincirlerde kesilme, eğilme, yamulma olmaz. Şimdi bunu yazmanın kenarına ekleyelim. Öncelikle şu aradaki zincirlerin sayısını vereyim. Tığ battılar ikişer zincirle yapılmış. Araya ne yapıyorum? İpimi tığ battıya sabitledikten sonra bakın buradan 1 sıkı sıkı 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. 15 tane zincir çektim. Buradan bir tane tığ battısı atlıyorum. Hemen yanındaki tığ battının içerisine bunu bu şekilde sabitliyorum. Buraya bir tane zincir çekiyorum. Bakın burayı yaptık. Şimdi buradan bir zincir çekmiştim. İki zincir çektim. 1 2 2 tane tığ batısı yaptım. İkişer zincir çekerek. Şimdi üçer zincir çekeceğim. 1 2 3 1 1 2 3 2 1 2 3 3. Üçer zincirle 1 2 3 tane tığ battısı yaptım. Şuraya ikişer zincirle kenar kısmının tığ battılarını ikişer zincirle yaptım. Şimdi buradan 1 2 zincir çekerek dönüyorum. Şuradaki zincirin içerisine batıyorum. Tekrar 1 2 3 zincir çekip sıradakine batıyorum. 1 2 3 zincir çekiyorum ve sıradakine batıyorum. Buradan 1 2 zincir çekerek dönüyorum. Şu üst kısma tığımı batıyorum. Şimdi eklemeye geldi. Çiçeğimiz burada. Neresinden ekleyeceğiz bu çiçeği biz? Ortalarından, kenarlarından eklemeyeceğiz. Neresinden ekleyeceğiz? Bakın şöyle yapalım. Şu yeşil kısım. Bu çiçeği bu yeşil kısımdan ekleyeceğiz. Yeşil kısmının iç kısmına gelen yerinden Evet, buraya taktık. İçerisinden ipimi alıp çıkarıyorum. Bakın, kapatıyorum. Kapatıp bunu aynı yere tığımı tekrar batıyorum. Tığım battıktan sonra bu araya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çekip tekrar yanındaki zincirin içerisine geçiyorum. Bunun tam karşısından ekleyeceğiz şimdi. Bunu buradan eklemiştim. Bunun karşılığına burası geliyor. Bakın, tığımı şuradan hemen batıyorum. İçinden ipimi çıkarıp şöyle kapatıyorum. Aynı yere tekrar şöyle bakalım, ben de göremedim. Tersinden bakalım. Evet. Aynı yere tekrar tığımı batarak bunu buraya eklemesini yapıyorum. Buradan 1, 2, 3, 4 zincir çekerek şu dip kısma, şuradaki dip kısma tığımı batıyorum. Tekrar 1, 2 zincir çekiyorum. Yanına 1, 2 tane zincir çekiyorum. Hemen yanına batıyorum. 1, 2. Bundan sonra zaten şu zinciri yapacağım. Şöyle kenarın arayı kenar kısmında şey yapayım. Şuradaki eklentiye aklım gitti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 zincirimi çekiyorum. Bir tane tığ batısı atlayarak yanındaki tığ batıya batarak aradaki zincirleri yaparak devam ediyorum. Bakın, bunu buraya şu arkadan göstereyim. Şuraya zincir çektik 8 tane. Bu şekilde kenarlarından ekledik. Şöyle çiçeği düzeltelim. Şimdi tığımı buradan batıyorum. Şuradaki yapmış olduğum zinciri bunun içerisinden çıkaracağım. Zincir kalın, tığ ince çıkarmaya çalışacağım. Evet, bunu bakın bunun içerisinden çıkardık. Orta kısmındaki zincirimizi çıkarmıştık. Hemen düzeltiyorum ve şöyle düz tarafından iç kısmından tığımı buraya batıyorum. Şöyle kapattıktan sonra buraya 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çekip aynı yere tığımı batıyorum. 1. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Aynı yere tığımı batıyorum. 2. Şimdi üçüncüyü battım. Toplamda 5 tane yapacağım. Şöyle 4, Bu şekilde de 5. Bir zincirimi çekiyorum. Burayı da bitiriyorum. Bakın çiçeğimi düzelteyim. Yaparken eğrildi, büküldü sağa sola. Şöyle güzelce düzeltiyorum. Şu iplerimi yakarak dönüyorum. Evet, yaktım ve çiçeği şöyle elimle kenar kısımlarını düzgün bir şekilde çiçeği düzelttim. Bunu bu şekilde düzelterek arka kısmından güzel bir ütü basarsanız şöyle arka kısmından çok çok daha güzel durur. Bakın ütüsüz. Eğilme, bükülme yapmaz. Ütüyle bastığınızda çok çok güzel durur bence. Şöyle kalıp gibi. Çok şık ve güzel, çok farklı bir tığ oyası oldu. Çıtı pıtı, çok narin görünen çok güzel bir tığ oyası oldu. Gerçekten ben çok çok beğendim bu tığ oyasını. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Şöyle de yapalım. Siyahın üzerinde. Mutlu kalın. Allah'a emanet olun.